Hepinize merhaba, ben Osman. Ee, sizlerle birlikte bugün boom çekiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi e, bugün boom üç oynayacağız. Telefonum bu arada bozuk. Ee, bu arada çok donuyor, yeşil ekran veriyor. Ee, sonra bakmayın, e, verirse videom çok büyük iptal olacak. Neyse. Ee, bugün çekiyoruz. Şeyin evindeyiz. O T K memurun evindeyiz. Yani Burak'ın evindeyiz. Florida'dayız. Ee, neyse. Şöyle devam edelim. Ulan bir aydır video çekmiyorum diyorsunuz.
Yok lan.
Niye video çekmiyorsun? İt oğlu it.
Tamam. Tamam geçmiyor.
Şerefsiz kahpe falan diyordunuz, bir de çektim videoyu. Ee, neyse devam edelim. Bu arada video çekmeyi unutmuşum.
Bir tane birisinde bizim gelmeli.
Şu konuşan Nurullah. Neyse ses, ses gelsin, ben şimdi video falan çekiyorum. Sesi biraz açayım. Ee, bayağı yenilik yaptık. Eve gittikten sonra videoyu falan yayınlayacağım YouTube'dan. Bak şurayı görüyor musun? Taş. Hiç bu hiç oynamıyoruz beyler ya. Özlemişim bu üç oynamayı. Okullar falan tatil oldu. Ee, ve versene. It oğlu it.
Abi adam yok lan.
Ee, durun şurada elmas toplayalım. Oyuna hiç hoş geldin demiyorum bunu. Pardon, beni küfür ettim. Özür dilerim. Ee, şöyle. Ver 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 ver.
Mesela bitirse sen
Veremiyor musun lan? Şimdi oyunda çok bir şey yok. Böyle bir saldırı. Şöyle bu ee, oyun şöyle boom üç oynayalım. Şöyle sesi az hızlandırayım. Durun.
Oğlum ben en arkaya geldim.
Şöyle hızlanın hızlanın.
Geldim.
Ee, koş koş koş.
Abi yanlış alayım ben.
Şöyle Allah P U B G oynuyor. Böyle P U B G çekemiyorum çünkü telefon çok kasıyor.
Oğlum ne? Hayır oğlum. Lan adam ölmedi.
Evet. Oyun oynuyor Nuriman. Nuriman oyun oynuyor.
Oğlum öldüler ya.
<laughs>
Oğlum burası pezevenkler.
Ses bunu bekleyin, tam ses tam gelsin size. Bekleyin. Ha, bek ses ses tam gelsin.
Oğlum ileride pezevenkler vuruldu.
Vur vur.
Ölüyordun mu?
Şöyle polis dediğim vurur amına.
Hmm, bu sefer harbi harbi.
Bu sesi yapmayı çok seviyorum böyle.
<laughs>
<laughs> Hayır. Aldım. Ee, yok kaç dakika? iki dakika. Üç hep Instagram'ı YouTube'a yayınlamak istemiyorum. YouTube'da ne var?
Oğlum kaç altı kişi izliyor.
Şaka dedim, böyle YouTube'da seviyorum YouTube'u.
Ee, oha iki yüz kırk beş nedir lan? Biz burada gelip de alırız kere oğlum. Dur, sizin için bir tane ada alacağım.
Oğlum tutunmaya çalışıyorum.
iki yüz yirmi bekleyin. Ee, Dudak adasının tank tankusunu alacağım.
Tamam bekliyorum.
Şöyle tank tankosu alacağım.
Geldiğinde kitlerini atsana.
Şöyle e, bak şurada bir adaya bakalım.
Oğlum ya.
yüz on üç tane şeyimiz var. Bu en güçlüsü hangisi sizce? yetmiş bir tecrübe.
Hadi bir daha.
Ah. Şöyle. Oğlum ne alacağız oğlum size? Ne kadar çok ada var amına. Şöyle ben burada sabotaj edeceğim. Yani ettikçe baksana çoru on bir on üçe çıktı.
Ha?
Şurayı görüyorsunuz. Umarım ee,
Ne diyorsun? Biraz bağır.
şöyle ada falan o tek yanım. Dur dur ne yapalım, safirlerdeyiz.
Yok kulaklık takıyorum.
Alamıyoruz oğlum. Bakayım ben.
Evet.
Şöyle Profesör Doktor Şerefsiz.
Ama en aşağı geldim.
Alacağım seni Polis. Evet. Dilan Polat gözaltına alındı. Engin Polat Marmara cezaevine götürüldü. Du-, duymayan yoktur. Mar Dilan Polat gözaltına alındı haberini duymayan yoktur.
Hayır. Ben
Bu Evet.
Ya oğlum sen hayırdır?
<laughs> Vurun vurun. Baba. Ulan bomba var lan. Şerefsiz ya. Abi şunu bir hızlandırayım. Tutamıyorum. Kaç zayiat?
Dur dur Eser bekle Eser tamir etme.
dört zat. Şu anda ee, birisi demiş ki e, O T G ihanet edersek ne olur? Şu anda O T G ihanet edersen e, ceza alırsın. E, bu cezayı O T K memuru bildi. Burak Tosun. Benim arka, o benim kuzenim olur.
Tamam bekliyorum seni.
Cezayı bilen O T K memuru Burak Tosun. Destek oranlarının hepsini bilen Ubeydullah.
Aa oğlum biz mal mıyız lan?
Ubeydullah Ubeydullah Doğu Besta. Burak da Burak burada.
Evin içinden niye aşağı iniyoruz?
Burak İstanbul'da. Ben de İstanbul'dayım. Şu an Burak oyun oynuyor. Ne çekmek istemiyorum. Bekleyin. Evin içi size göstereceğim. Şöyle bir savaş oyunu oynayalım.
Ben yine...
Ee, kırk altı tecrübe alam almıyorum.
Gel. Hoş geldin.
Almıyorum oğlum.
Kitlerini atsana bana. Kitlerini atsana.
Şu adayı bir alak. Ne dersiniz?
At lan.
O da alak aldık. Ne lan?
Evet,
Son ada. Bunun topları çok güçlü lan.
Karşıya gidelim.
Alırız Jason.
Ee, alayım alayım.
Miau.
Şuraya. Hop. Vur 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 vur, hadi bakalım. Vur vur, onlar da hızlandı ya. Hadi ola vur vur.
Evet.
Vuruyorlar vuruyorlar. Hadi arkadaşlarımıza. Bol topu sollamasın bizi.
Hmm.
Ee, alın, alırlar bunu, adamın gibi bunlar. Bunu adamın gibi alırlar. Kesinlikle alırlar.
Ha. E sen niye bitiriyorsun ya?
Ee, ha. Alın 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 alın. Aldım.
Bir saniye dur ben e, şu patlalık yani.
Şöyle. Toplantıp geleyim ben Safi'deyiz. Ee, ada tek şeye güçlendiriyor, altın deposunu.
Evet.
Yani bir baksak mı, güçlendirsek mi? Evet. Bu arada nasıl yapak ya? O şöyle bir bakayım. Siz. E, sezona girmiyorum oğlum. Ya bana ne sezona? Sezona ben şöyle gelebiliyorlar. Yok oğlum, şey, ne oynayak beyler, ben de sıkıldım. Ee, beyler bu maçta çok bir şey yok. Ona da alacak bir şey yok. kırk beş tecrübe bir adayı bak. Bir bakın kırk altı. Oo, alırız adayı. Adayı bitiririz. O bizim için mükemmel olacak bu adayı. Şu ismi kırk altı tecrübe. Böyle mükemmel olacak. Mükemmel olacak. Adayı alacağım. Fededeyim seni. Şimdi beyler buraya gelin. Ben nasıl alacağınızı biliyorum. Gelin. Gelin gelin gelin. Oraya gel. Hop. Şerefsiz. Oraya gel. Allah belanızı versin sizi. Oraya gelsen anam. Çabuk. Böyle ilerleyin, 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 ilerleyin. Durun. Daha çok ilerleyin, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Çabuk vur, vur. Tamamdır. Durun. Bu da bizdendir. Şöyle alıyorlar, adamın gibiyim ben. Aldı beyler, aldı beyler. Tamamdır. Ee, şu anda aldık. Durun. Aldık, aldık. Eri. Kaç zayıf? on, on zayıf, sekiz, dokuz zayıf, bir kanat yere iki zayıf. O on etti yani. Şu an güçlendirecek bir şeyimiz var mı? Destur. Evet.
Ben geldim.
Ne mutlu Türk'üm diye.
Benden.
Ulan millet burada çağrısını açmışlar ya. Sirese telif yiyeceğim. Neyse ben bunları iki yüz bir elmas. Bunlar da yağmur var burada. Yağmur çok kötü ya İstanbul'da.
Lan.
yüz elmas istiyor. Sen niye bunu yerleştiriyorsun lan mal?
Durun al.
Burak.
O zaman da o şey. Ee, bu kaç elmas? yüz elmas. Bu kaç? yüz kırk. Bu da yüz kırk. O zaman kasayı güçlendiremiyoruz değil mi? beş yüz yirmi iki elmas diyor. seksen bir tane elmasımız var.
Ben öldüm öldüm.
Ee, bunu yükseltemiyoruz. Yer verecek elmas var mı? Bir bakayım. Abi gider misin? yüz altmış lira, yüz altmış dokuz, yedi yüz yetmiş lira nereden döneceğim mal? İşte para vermem oğlum. Şahidim olsun. Şu demir şeyini yükseltelim değil mi? Ya da altın deposunu yükseltelim. Bence daha iyi olur. Şöyle daha yükseltelim, yükselteyim. Çünkü daha kolay olur. Daha bizim telefon şey az önce kırk. Ee, neyse beyler. Şimdi bugün çıkıyorum. Daha video çekeceğiz falan. Beyler bekleyin. Geliyorum şimdi.
Hadi aşağı inek adamları vur. Oğlum ya.
Bak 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 bak. O T K memuru Burak Dost. Şu O T K memuru. Bu da O T K, bu da Nurullah O T K Reis. Bakın göz. Nurullah. Bu da Burak O T K. Neyse ben videom kadardı. E, videomuza tıklayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, bay bay. Hepinize görüşürüz diyorum. Burası ee, O T K memurun evi. Hadi bay bay. Videoya tıklayın. Bay bay.